Rabbi Yessir duası ve anlamı. Rabbi Yessir duası okumak hem işlerimizi kolaylaştırmış hem manevi bir rahatlık elde etmiş oluruz. Bu dua okunurken besmelenin hemen akabinde okunur. Evet, Rabbi Yessir duasının manası ve kıymeti çok büyüktür. Bu dua, Kur'an'da bir surede veya ayette geçmeyip bir işe başlamadan evvel o işi kolaylaştırmak, ferahlamak ve manevi destek niyetiyle okunur. Duanın anlamı incelendiğinde niyet edilen işin kendisi için hayırlı olarak sonuçlanmasını Allah'tan istemek manası olduğu görülecektir. Alimler, ihlasla yapılan bir duayla başlanılan bir işte yorulmadan, kolaylıkla ve hayırlı bir şekilde biteceğini bildiriyorlar. Ancak unutmayalım ki her vakit isteklerimizi ve arzularımızı verecek olan sadece Allah'tır. Bunun için de isterken ihlas ve samimiyet olması gerekmektedir. Bu duayı mübah olan ve dinimize aykırılığı olmayan, yani haram olmayan her işte başlarken okuyabiliriz. Yani bir sınava girecekken, bir iş görüşmesine giderken, zorlu bir işte ve benzeri okunabilir. Başlanılan işin kolay olması, zorlukların kolayca geçilmesi ve hayırla sonuçlanması için dua etmiş oluruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ey Rabbim, işlerimi kolaylaştır, zorlaştırma. Allah'ım, bu işimi hayırla tamamına erdir. Bu duanın okunması için hususi bir zaman yoktur. Ne zaman dilersek, ne zaman ihtiyacımız olursa elbette okuyabiliriz. Esas olansa bu duayı ezberlemek, ihlasla, samimiyetle okumak ve sadece ve sadece Allah'tan ummaktır. Zira öyle bir Rabbimiz var ki her şeyi görür, her şeye gücü yeter. Vesselam.